FIFA Mobile'in son etkinliği kurucular geldi. Kimler bedava, yapmanız gerekenler, önemli taktikler hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Evet, bugün sizlere kurucular etkinliğinin bütün detaylarını anlatacağım. Bu arada her zaman yaptığınız gibi bu videoda yine rekor beğeni yaparsınız. Kurucular etkinliği için bu videoya rekordan fazlası bile gelir. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimi açmayı unutmayın. 25.500 abone olduk. Yeni hedefimiz 26.000 aboneye çok az kaldı. Evet, hemen buradan hızlıca etkinliğimize geçmek istiyorum. Bakın burada görüyorsunuz etkinliğimiz burada ve 33 günü kaldığını yazıyor. Hemen buradan ilk bölüme geçiyorum ve etkinliğe ilk girdiğimizde ekranda gördüğünüz gibi bizden kurucu ol bölümünden kurucu olmamızı istiyor. Kurucu olduktan sonra bize logo ve kurucular fişi veriyor ve kurucular fişinde ise bu kurucu olmak ve yeni sezona özel olarak almak için kurucular bölümünden kazanılabilir yazıyor. Kurucu olmadan etkinlikteki diğer bölümler açılmıyor. Etkinlikte ilk olarak bunu mutlaka yapmanız lazım. Ve buradaki ödüllere baktığımızda biliyorduk ama içerik ne bilmiyorduk. O yüzden bakın burada görüyorsunuz 108-113 arası bir oyuncu alacağız. Buradan 1250 cevher, buradan 1000 boost, buradan kurucu heyecanı diye bir emot var. Buraya baktığımızda 200 tane yetenek ağı puanı ve burada da görüyorsunuz Mokoko. Bu Mokoko'yu herkes alacak yeni sezonda, yani Mokoko'nun kartıyla başlayacağız, onu kesin olarak söyleyebilirim. Buradan mantıken oyun yani getirir, yani şu 50 milyon sayısına boşa koymadı, bunu ulaştırır. O yüzden buradaki oyuncuyu herkes alacak. Kulüp kurmaya geliyoruz ve burada geliyoruz, becerilerimizi oynuyoruz zaten, bunları sizlere anlatmıştım. Ve buraya geldiğimizde ise burada 3 kere reklam izleyebiliyoruz ve 7 puandan bu şekilde buradan da reklamlarımızı izleyip puanlarımızı alıyoruz ve puanlarımızı istersek burada gelip paket açabiliyoruz, istersek de sağ taraftan oyuncu almak için kullanıyoruz. Burası yine zaten bildiğimiz gibi ekstra bir şey yok. Ödüllere baktığımızda ödüllerde hepsinde bir cevher falan var. Yani klasik öğeleri koymuşlar bayağı bir, burada hepsinden var. Daha sonra önemli aşamalara geldik. Buraya geldiğimizde her hafta maçlarımız açılacak ve kaçırmadan oynayın. Ve buraya baktığımızda yenilenme yazıyor ama aslında bu açılma. Çünkü tekrardan oynama diye bir şey yok. Bakın görüyorsunuz burada. O yüzden buralar her hafta bu şekilde açılacaklar. Geçiş kısmına geldiğimizde ise bu az önceki yan taraftaki önemli aşama maçlarının hepsini bitirdiğimizde bir tane pazu bandı alacağız. O da bu. Ve bu bir tanesinde geleceğiz. Burada istediğimiz 3 oyuncudan birini kullanacağız. İstersek 116 Raul, istersek 116 Gerrard, istersek de 116 Zanetti alacağız. Ve bunlardan istediğinizi aldıktan sonra da hem şu an bu oyuna Zanetti'niz olacak hem de yeni oyunda bakın yan taraftaki halini alacaksınız. Yani iki Zanetti'miz, iki Raul'umuz, hangisini seçerseniz onun hem bu sezon hem de yeni sezonda kartını almış olacaksınız. Buraya da geldiğimizde bakın burası yakında diyor. Bu da Eylül'de bu yeni sezon kısmı tıkladığımızda burada da bu öncü oyuncunun yeni sezonda nasıl olacaklarını, hani hem kaç gün olacaklarını falan göreceğiz. Onu da söyleyeyim, yani bu şekilde bu bölümde düzelecek. Ardından görevlere geçmek istiyorum. Burada görevlere bakmıştık ama mutlaka bu görevlere gelin ve yapın. Çok basit, hiçbir sorunu yok. Hani çok rahat bir şekilde herkes yapabilir ve ardından da buradan geleceğiz haftalık ödüllere Yine alacağız klasik bu günlük haftalık öyle olayı. Bunu da bu şekilde söyleyeyim. Ardından geldik buraya ve öncelikle sınır teklife gelmek istiyorum. Ve o efsane paketler yine geldi. Bakın görüyorsunuz. ABC burada çok ucuza FIFA Points paketlerimiz var. Oyuncu içinden çok iyi bir şey çıkmayacak. Ama olsun, sorun değil. Önemli olan buradan FP'yi almak. Yani buraya hepsini aynı getirmişler. Belki de hani eğer bu videoyu güzel bir beğeni gelirse, rekor bir beğeni gelirse bu paketten bile açabilirim. Çünkü fiyat dediğim gibi ucuz ve harbiden de güzel şeyler de çıkma ihtimali var. O yüzden belki bu paketi bile açabilirim. Eğer hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda 15.000'li aç, 15.000'lik aç tarzında yorumlarda yazabilirsiniz. Ondan dolayı da görürsem gerçekten çok hani açmayı ben çok istiyorum. Ondan dolayı çünkü hem parası iyi hem points'i iyi hem de oyuncu çıkabiliyor, güzel bir şey. Ondan dolayı bayağı bir iyi bu paketler böyle. Daha sonrasında geliyoruz buradaki, hatta önce şu yıldız biletini göstermek istiyorum. Bu bölümdeki paketi ve görüyorsunuz burada bilet, buradaki etkinlik, yani biletteki bu bütün biletleri düşünün. Oradan aldığımız bu bilet puanlarını gelip burada yetenek puanına çevirebiliyoruz. 1'e 1 1000 limitimiz var. Normal mağaza paketleri, yani videoda geçen gün gösterdiğim aynısı, hiçbir fark yok burada da. Yine buradaki üstteki belki FP paketlerinden destesinden açarız. Buradaki cevheri zaten açacağız ve tabii ki size tavsiyem buradaki cevheri açmanız ve her bir alımda bakın 112 artı burada çıkabilecekmiş, onu da söyleyeyim. Şimdi geliyoruz takaslar kısmına ve öncelikle buradaki kulüp puanı olayından başlayayım. Buradaki kulüp puanlarını almak için elimizdeki oyuncularımızı veriyoruz. Satılamazlar var, satılabilirler var. Bu şekilde bayağı çeşitli takaslar getirmişler ve görüyorsunuz bu şekilde hepsinin ayrı ayrı olayı var ve görüyorsunuz sistemimiz böyle. İşte geliyorsun bu oyuncuya veriyorsun, karşında da bu kulüp puanlarını alıyorsun. Bu 8000 inanılmaz bir şeymiş. Direkt 120 gen satılabilir bir oyuncu istiyor ve yani buna baktığımızda 2 milyarlık, 2.1 milyarlık bir takas bu. Buradaki takaslara en düşük 111 gen verebiliyoruz. Daha düşük genler işe yaramıyor. Onu da belirteyim. Kendiniz zaten incelersiniz ve buradan bu şekilde kulüp puanlarımızı takas edeceğiz almak için. Ve buraya geldiğimizde burada da görüyorsunuz 4 tane takasımız var. Bakın 114, 115 burada 300 puan istiyor ve bakın burada önemli olan, tekrar söylüyorum, bakın burada Grealish'lere bakın, bir de mesela burada sağ tarafta Pulisic'e bakın, görüyorsunuz Sabitzer'e bakın. Bunlar aynı değil. Bu en baştaki 3 oyuncumuz yeni sezona aktarılacak oyuncular. Aynı şekilde bakın başka var mı burada? Bakın burada 114'leri de görüyorsunuz. Moukoko, Estupiñán ve Mpanzu'yu da görüyorsunuz. Onlar da yine çıkarsa aktarılacak oyuncular. Daha sonrasında ikinciye geldiğimizde bakın burada 1000 puan veriyoruz. 116, 117. Yine buradaki oyuncular da öyle. Aynı şekilde ikonların hepsi öyle. Bakın buradaki yazıdan da görebilirsiniz. Onun dışında burada yine altta 3 ikon da çıkabiliyor. Bu normal alacağımız kaptanlık poz bandı bölümündeki. Onlar da burada olacaklar. Ve buraya geldiğimizde 3.
En iyisi, en büyüğü 118-120 arasında bir oyuncu çıkıyor ve bu takas tam 8000 puan istiyor. Yani az önceki takası düşünün. Bu takasta 8000 puanı aldınız diyelim, 2.1 milyar maksimum bir oyuncuyu verdiniz 120 gen ve geliyorsunuz buraya, yani 2 milyarlık takas şu anda ekranda görüyorsunuz bu takas. Buraya geldiğimizde bu hem limitli hem de günlük bu şekilde değişiyor. Hani 4 günde bir limiti yenilenecek ve burası da 1500 tane yetenek avı puanı ve satılabilir bir tane retro yıldızlar oyuncusu istiyor. Karşılığında da 118-120 arası aynı az önceki bu takasın sadece ne farkı var? Normal etkinlikteki puanı buraya koyuyorsunuz ve yanına da bir tane satılabilir retro oyuncusu koyuyorsunuz. Yani coinsiniz varsa en mantıklısı bu takas, gerçekten aşırı güzel gözüküyor. Zaten şimdi de gelelim hesaplamalara, o konuya geçelim. Şimdi hesaplamaya başlıyoruz ve öncelikle etkinliği kaçırmadan her gün oynayıp buradan gelip reklamları falan her şeyi yaparsanız toplamda 5153 tane yetenek avı puanımız oluyor. Ve bu sadece etkinlikten gelen puan. Az önce gösterdiğim bu hem bilet puanı hem de burada göstermeyi dün göstermiştim ama şu an göstermemiştim. Bakın burada da yine retro puanımızı döndürdüğümüz puan var. Hani bunları yaparsanız çok daha fazla puanınız olacak. Yani o yüzden bunları ben hani sadece etkinlikten alacağımızı şu an hesaplamaya dahil ediyorum. Sizin ekstra alacağınız şeylere dahil edemiyorum çünkü herkes farklı bir sayıda alacak. Ondan dolayı ben sadece etkinlik içinde söylüyorum ve 5150 puan, 153 puanımız olacak buradan alacağımız puanlar. Bu 5153 puanla ne bedava alabilirim derseniz de bunun gerçekten çok fazla seçeneği var. İsterseniz bütün puanlarınızı bu oyuncu arama bölümünde bu 50 puanlık paketi açıp toplamda 103 tane paket açabilirsiniz. 103 tane açarsanız da 93 tane 108-120 arası oyuncu çıkaracaksınız ve ayrıca şu var. Her açtığınız 10 pakette garanti bir 112 artı olduğu için burada da toplamda 10 tane de garanti 112 artı oyuncu alacaksınız. Buradan çıkacak oyuncular tamamen şans yani. Bir iki tane açarsınız, belki beğenirsiniz, belki beğenmezsiniz. Ama burası tamamen şans. İsterseniz bu arada bu bir 5153 puana sağ bölümden iki tane oyuncu da alabiliyorsunuz. Bakın burada 3000 puanlık var, 2000 puanlık var, 3000 puanlık var, 2000 puanlık var. Bunlardan seçip iki tane de alabiliyorsunuz. Ama bence paket açmayıp bu bölümden oyuncu alacaksanız yani önerim tabii ki ya Enzo'dur ya da buradaki Mpanzu. Çünkü bu ikisi öncü kart olduğu için yeni sezonda bunları aldığımızda yeni kartlarını verecek. Ondan dolayı hani daha mantıklı olacaktır bu Firmino ve Maddison'a göre ama tabii ki yine sizlere kalmış. Yani sonuç olarak isterseniz bütün puanlarınızla buraya gelip en az 103 tane paket açabilirsiniz ve bakın tekrardan söylüyorum, en az 103 tane, buradaki sadece kazandığımız puanlardan bahsediyorum. Yani yapacağınız retro takası, bilet puanı takasından bahsetmiyorum. Onlarla beraber çok daha fazla sayı yükselebilir. İsterseniz de sağ taraftan oyuncu Alabilirsiniz. İsterseniz bu arada karışık da yapabilirsiniz. Sadece birini yapmak zorunda değilsiniz. Yani gelirsiniz buradan atıyorum Mpanzu alırsınız veyahut da Enzo alırsınız. Kalan puana paket açarsınız. Yani bu tarz bir şey de yapabilirsiniz. Tabii ki bunun dışında yine az önce gösterdiğim gibi bir yer daha var. O da gelip aynı aslında retro etkindeki mantık gibi ana etkinlik puanını burada kullanma olayı ve burada da isterseniz coins'iniz varsa 117 genlik bir retro oyuncusu alıp 1500 puan da verip buradan 118-120 arası takas yapabilirsiniz. Ben burada ne yapacağıma karar vermedim ama paket açma ve burada takası şu an ekranda gördüğünüz bu takası yapma ihtimalim daha yüksek sağdaki oyuncuları almak yerine. Bunlar daha da böyle hem içerik açısından daha eğlenceli hem de yani şansımı denemek istiyorum diyeyim. Ondan dolayı bu ikisi bence sağ taraftan oyuncu almaya göre daha mantıklı. Ayrıca yine söyleyeyim buradan önemli aşama maçlarını tekrardan oynadığımızda ne yapacağız? Bunları hepsi bitireceğiz. Buradan bir tane pozu bandana alacağız. Şu hemen şuradan en baştan göstereyim. Bakın burası açılacak. Bunu alacağız. Yine bu üç oyuncudan birine geliyorsunuz. Buradan alacağız. Bu şekilde bu bölümde böyle olacak. Bu arada ikonlar, yani şu 3 tane ikonumuzdan hangisini almayı düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Ben kararsızım, belli değil ama yani görüyorsunuz 3 tane ikonumuz var. Birini herkes seçecek. Mutlaka yorumlara yazın. Ve takaslardaki kulüp puan olayına geleyim ve kulüp puan olayına baktığımızda ki bunun için kesin bir hesaplama yok. Çünkü bu olay tamamen sizin ne kadar takas yapacağınıza ve bu mağazadaki 10 milyon coins'lik paketimiz var ya, bunu ne kadar açacağınıza bağlı. Ama bence yapabildiğiniz kadar bu takasları yapıp puanlarınızı alın. Zaten kenarda oyuncağınız vardır. Bunları bu şekilde buralara vererek böyle buradan takasları yapın. En azından burada gelirsiniz ve bu şekilde buradan yani takasları yapmak çok daha burada mantıklı olacaktır. Puanlarınızı şu an için istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Ben dediğim gibi yani takası harcayıp ve bu oyuncu aramada da kullanıp aynı şekilde ikisini de bu şekilde puanlarını buralara harcayıp daha fazla içerikler yapmayı düşünüyorum. Sizler ne yapmayı planlıyorsunuz? Bu 50 puana paket mi açmayı düşünüyorsunuz? Sağdan oyuncu hedefiniz mi var yoksa takas mı yapmayı düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet, son etkinliğimizin bilgilendirmesi bu şekildeydi ve etkinlik baktığımızda gerçekten güzel olmuş. Umarım bu 50 puanlık paket yani gerçekten hani içeriği güzeldir. En düşüklerinden vermez, yüksek bol bol oyuncu verir. Özellikle öncü oyuncularından da verir ve bu şekilde herkes bol bol oyuncu alır buradan. Ve tabii ki önümüzdeki günlerde her gün yine efsane videolar, hem paket açılımı hem de bu şekilde yeni etkinlikle ilgili, yeni sezonla ilgili bilgilendirme videoları gelmeye devam edecek. Mutlaka bildirimleriniz kapalıysa açın ve bu şekilde videolardan bildirim alırsınız. Şimdi geliyoruz buraya. Cevherimiz çok fazla ve bunları azaltmamız gerekiyor. İlk videodan daha hazır mısınız? Burayı açacağız ve bir sonrakinde ise 112 artı garanti alacağız. Bakalım neler çıkaracağız. Başlayalım. İlk paketimiz gelsin ve belki güzel bir şey de çıkarabiliriz. Bilmiyorum. Ve ilk paketten ne geldi? 111 gen geldi ve yola gitmedik. Yola kaçta gidiyor acaba? İkinciye geçelim. Bakalım ikincide ne var?
Açıyoruz. Yine yol yok ve yine 111 gen geldi. Üçüncüdeyiz şimdi. Hemen açtık. Yine bir şey yok. Ve bu sefer 109 geldi. Dördüncüye geçtik. Bakalım 4'te ne varmış? 4'te de yine ne var? 111 az önce çıkmıştı. Ve 5.deyiz. Şu anlık son paket ve buradan da bir şey gelmedi. 109 gen geldi. Bu şekilde değişikti. Kaç acaba yol? Bilmiyorum kaçta gidiyoruz. Ama bu şekilde ilk beşlimizi açmış olduk. Bakalım buradan da belki güzel şeyler çıkarırız. Dediğim gibi yorumlara mutlaka hangi ikonu alacağınızı, neler yapacağınızı, etkinlikte puanlarınızı neye harcayacağınızı mutlaka ve etkinlik hakkında düşüncelerinizi de yorumlara yazın. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.